Mesela sizin şu anda aday olduğunuz Ankara birinci bölgede iki bin yedi yılında milyonlarca insan meydanlara çıkıp işte Cumhurbaşkanı'nın eşinin başörtülü olmaması için miting yaptı mesela. Yani herkes hatalar yaptı o dönemde. Bu davalarda da haksızlığa uğrayan çok fazla insan oldu. İşte hayatını kaybedenler oldu. Şimdi tabii yani bunun, bu tartışmanın sonsuza kadar gitmesi için yeterli malzeme iki tarafta da var. Fakat mesela Kemal Kılıçdaroğlu, C H P Genel Başkanı, kendi taraflarında yapılan hatalar için helalleşme çağrısı yaptı. Aslında o helalleşme çağrısı muhatabı biraz da bu o işte muhafazakar kesim biraz da işte Kürtlere yönelik de helalleşme çağrıları yaptı. Siz de böyle bir yani sonuçta burada adaysınız. İşte sizin söyleyeceğiniz de çok fazla şey var. O dönemde yaşanmış AK Parti kapatma davası açıldı. Başörtüsü krizi yüzünden işte başörtülü Cumhurbaşkanı eşi olmasına mitingler yapıldı. üç yüz altmış yedi karar, ev, muhtıra, korkunç şeyler yaşandı. Yani hani bakıldığında oraya da söylenecek çok fazla şey var. Siz böyle bir o şu anda hani siz de listesindesiniz. C H P'liler işte onlar da oy verecekler sonuçta. Sizin bölgeniz işte onlara böyle hani böyle bir helalleşme çağrısı siz de yapıyor musunuz? Yapar mısınız?
Şimdi e, Yıldıray Bey, öncelikle e, hatasız insan olmaz. Yani ben e, sıfır hatayla iş yaptım iddiasında değilim. Ama bilerek isteyerek e, yapılmış, e, insanların hukukunu e, incitecek, rencide edecek, bakan olarak müdahil olduğum bir yap, iş olmadığını düşünüyorum. Elbette sonuçları itibariyle yıllar sonra ortaya çıkan verilerle bu yargılamaların e, içerisine usulsüz yanlış işlerin yapıldığına dair ortaya çıkan e, veriler e, elbette ki insanın üzülmesine sebep oluyor. Burada e, bu manada e, birinci bölgedeki seçmenden bunun e, e, hissiyatıyla e, tepki koyan insanları da anlayışla e, anlayabiliyorum. Ama burada e, anlamak istemediğim, e, anlamadığım konu şu. Bir başka Cumhurbaşkanı adayı yalan yanlış iddialarla Cumhuriyet, Cumhuriyet Halk Partisi'ni seçmen nezdinde daha zora sokmak için bir atraksiyon yapıyor. İktidar e, İletişim Başkanlığı bunu destekleyen e, hamleler yapıyor. Ha, bunların yaptığı şey zaten şu anda bir araya gelerek mevcut yanlışları düzeltecek bir zemin oluşturma gayretine sabotaj niteliğinde işler yapılıyor. Ha, bunu, buna anlayış göstermem ben. Yani hem iktidar grubunun hem sarayın, cumhur bileşenlerinin yaptığı saldırılar var.
Hem e, Muharrem İnce'nin Memleket Partisi'nin trollerinin yapmış olduğu saldırılar var. Bunlar e, e, maksada e, hizmet eden şeyler değil, tamamen bu birlikteliği sabote etmeye dönük ve netice almamasını sağlayacak seçimlerin sonucunu manipüle etmeye dönük girişimler. Bunlara anlayışla yaklaşmam tabii ki.
Evet.
Bunlarla ilgili gerekli cevaplarımızı veririz ama yıllar içinde oluşmuş hissiyatla e, kendince e, bu e, tabloyu eleştiren insanların e, e, yaptıklarını anlayışla karşılarım. Saygı da duyarım onların bakışına. Ancak e, diğer taraftan da bunu bir sistematik olarak ve e, iftiralarla e, yapmaya çalışanlara karşı da kendi hukukumu da dönemin gerçeklerini söylemek suretiyle itirazımı da ortaya koymak durumundayım.
Evet. Bir de şöyle bir sizin şöyle bir dezavantajınız var. Bu C H P listesine aday olan Deva, Gelecek, Saadet, Demokrat Parti adaylar içerisinde bakanlık yapmış galiba sizsiniz değil mi? Yani diğer
E, Selma Aliye Kavaf Bakanımız var. O Manisa bölgesinden aday bu seçimde.
Selma Hanım da var. Evet, hani o ama o daha Aile Bakanlığı gibi daha az politik bir yer yaptığı için onun hani öyle çok onunla ilgili hatıralar yok.
Evet.
Siz ama aktif bir görevdeydiniz.
Evet, dönem
Öyle bir dezavantajı da var bu şeyin.
tartışılan konular ya da dönemin e, fay hatları üzerinde çalışan e, kişisi olarak ben varım. Doğrudur yani.
Evet.
Şu şeyi anlatır mısınız? Bu Muharrem İnce sürekli son günlerde böyle hani e, Ali Dibo olayı. E, bunu anlatabilir misiniz? Nedir bu Ali Dibo eleştirisi?
Tabii ki. Tabii ki, tabii ki. iki bin altı senesinde e, bir kamu e, memur, e, Sağlık Bakanlığı'nda bir çalışan bir memur çıktı dedi ki ya Sadullah Ergin yakınlarına iş vermem için bana e, bir şeyler söyledi e, dedi.
İlk Hürriyet Gazetesi'nde çıkmıştı herhalde, değil mi bu?
Arkasından e, buna parti içinde e, e, omuz veren birkaç arkadaşımız oldu. Yani mahalli Hatay yerelinde siyasi rekabet e, sebebiyle buna e, tutunanlar oldu. Ve e, Ali Dibo düzeni diye bir kavram e, kullanıldı. E, eş, dost, akrabaya e, dönük e, bu tip menfaat sağlamaya dönük girişim diye. Bu bir iddiaydı. Bu iddia üzerine Türkiye'de hiçbir iddianın üzerine gidilmediği kadar değişik kanallardan gidildi. Öncelikle
Siz AK Parti'den ayrılınca iktidar kanadı da bunu kullanmaya başladı. Yani bazıları.
şimdi eyvallah e, o günlerde e, şimdi anlatacağım. Ee, Ankara mahkemeleri iki ayrı mahkeme hem Hürriyet Gazetesi'ne hem Milliyet Gazetesi'ne tekzip kararları verdi. Yani biri Hürriyet'in, biri Milliyet'in haberlerinin gerçek dışı olduğunun mahkeme kararlarıdır bunlar.
Şimdi bunlar verildi, itirazı yapıldı, itirazda da kesinleşti. Kesinleşmiş tekzip kararları hem Hürriyet'te yayınlandı hem Milliyet'te yayınlandı. Birinci denetim bu. Bu haberler gerçek dışıdır dedi mahkeme.
Şunu söyleyebilirler Sadullah Bey.
İki,
İktidardaydınız, yargıyı yönlendirdiniz, aldınız bu kararı diyebilirler.
sene iki bin altı ve Ankara Adliyesi'nden bahsediyorum. Bilmem anlatabildim mi? İki, gene iki bin altı senesinde Hatay Adliyesi'ne muhalefet milletvekillerinden bir tanesi suç duyurusunda bulundu. Aynı olayı baz gösterir.
Evet.
Bu defa Hatay Başsavcılığı kovuşturmaya yer olmadığına dair bir e, karar verdi. Ve bu kararı da çok detaylı, gerekçeli hazırlamış, incelenmiş, çalışılmış bir konu. Ee, anılan iddiaların hiçbiri gerçekleşmemiş olduğundan ve hukuken ve fiilen imkansızlık olduğundan böyle bir şey olmamış. Tüm adı geçenlerle ilgili olarak kovuşturmaya yer olmadığına dair karar. Bu savcılığın incelemesi. İki etti. Bir tanesi mahkemelerin tekzibi, diğeri savcılığın incelemesi. Üç, Mecliste Plan Bütçe Komisyonu'nda çalışanlar Sayıştay Başkanlığı'na başvurdular. Dediler ki bu iddialarla ilgili olarak siz denetimler yapıyorsunuz. Yaptığınız denetimlerle ilgili olarak Hatay'daki bu kamu alımlarında böyle bir usulsüzlük, yanlış var mıdır yok mudur bir inceleyin, bize bildirin. Sayıştay Başkanı, dönemin başkanı Sayın Mehmet Damar imzalı. Diyor ki e, usulsüz, yanlış ve zimmet gerektiren hiçbir işlem görülmemiştir. Bu da Sayıştay'ın yaptığı değerlendirme raporu. Şimdi bunun dışında bununla da yetinmediler Elif Hanım.
Evet.
Dönemin Cumhurbaşkanı Sayın Ahmet Necdet Sezer. Oraya başvurdular. Devlet Denetleme Kurulu devreye girdi. Devlet Denetleme Kurulu'nun muhakkiki de inceleme yaptı ve oradan da hiçbir yanlış, usulsüz bir tespit yapılmadı. Dolayısıyla dört aşamalı bir tespit yapılmış. Dört aşamalı bir denetimden geçmiş. Buna karşın aradan da on yedi sene geçmiş. Bugün iflas etmiş tüccar eski defterleri karıştırır hesabı on yedi sene önce tekzip edilmiş, yalanlanmış haberler üzerinden propaganda yapmaya kalktı. Ve onun yaptığı bu propaganda, iftira bazıları tarafından da kullanılmaya çalışılıyor. Yani Muharrem İnce boyutu bu. Onun için e, e, tamamen e, yalan, gerçek dışı ve iftiralardan oluşan bir konudur. E, Muharrem İnce'nin dile getirdiği Ali Dibo meselesi.